Hız ve çeviklik, hava hakimiyetinde belirleyici avantajlardır. Jet çağı, kanatlar küçülüp motorlar verimlilik arttıkça hızları yeni bir seviyeye taşıdı. Sabit kanatlı uçaklarda delta veya ok şekilli kanatlar en yüksek hızları sağlar. Peki hangi uçak en yüksek hıza ulaşabilir? Size bir ipucu vereyim. MiG üç değil. Şimdi bugünkü videomuza hazır olun. En hızlı on iki askeri uçağı sıralayacağız. Lockheed Martin F yirmi iki Raptor, A B D için geliştirilen beşinci nesil gizli savaş uçağıdır. Çift motorlu uçak, art yakıcısız süpersonik uçuş yapabilir ve Mach bir nokta sekizi aşan hızlara ulaşabilir. Savaş uçağı M altmış bir A iki Vulcan yirmi iki milimetre topu, A I M yüz yirmi AMRAAM ve A I M dokuz Sidewinder füzeleri, J D A M kitleri ve G U B otuz dokuz küçük çaplı bombalarla donatılmıştır. iki Pratt and Whitney F yüz on dokuz, P V yüz turbofan motoru ve iki boyutlu itme vektörleme nozullarıyla güçlendirilmiş olan avcı uçağı, maksimum altmış altı bin altı yüz fit, yirmi bin metre yükseklikte ve bin sekiz yüz kırk mil, yaklaşık üç bin kilometre menzilde uçabilir.